Elif ve Harika Kelebek. Elif, ailenin en küçük kızıydı. Önce ablası Zeynep, sonra diğer ablası Defne birinci sınıfa gitmişti. Şimdi ise sıra Elif'teydi. Resim öğretmeni Zeynep'i harika resim çalışmalarıyla hatırlıyordu. Beden öğretmeni Defne'nin rüzgar gibi koştuğunu anlatıyordu. Birinci sınıf öğretmeni Ali öğretmen ise Zeynep'in matematik başarısını, Defne'nin güzel yazı yazma yeteneğinden bahsediyordu. Okulda herkes ablalarının başarılarını konuşuyordu ama Elif'i fark eden yoktu.
alamulaka nokta com.
Bu durum Elif'i üzüyordu. Keşke bir top gibi küçülüp ana sınıfına geri dönebilseydi. Annesi Elif'e sarılarak "Daha yeni başladın. Yakında herkes seni fark edecek" dedi. Ama Elif bekleyemezdi. Hemen fark edilmek istiyordu. Resim dersinde kağıdını boş bıraktı. Beden eğitimi dersinde en yavaş koşarak dikkat çekmeye çalıştı. Sınıfta okumayı reddetti. Matematik sorularını bilerek yanlış cevapladı. Ali öğretmen, Elif'in müdürün odasına gönderilen ilk kardeş olduğunu görünce üzüldü. Ancak bu durum Elif'in yüzüne küçük bir gülümseme getirdi. Müdür Elif'e neden böyle davrandığını sorduğunda, "Çünkü," dedi Elif, "Zeynep ve Defne ablalarımı nasıl hatırlıyorsanız beni de hatırlamanızı istiyorum." Müdür Elif'e şaşkınlıkla baktı. "Ama sevgili çocuğum, ablaların hep güzel şeylerle hatırlanıyor." İşte o an Elif'in gülümsemesi kayboldu. Elif'in en sevdiği ders fen bilimleriydi.
alamulaka nokta com.
Gökkuşağının nasıl oluştuğunu, yanardağların neden patladığını öğrenmek onu büyülüyordu. O gün derste kelebekleri incelediler. Ali öğretmen kelebeklerin önce yumurta, sonra tırtıl olduğunu, ardından koza içinde muhteşem bir kelebeğe dönüştüğünü anlattı. Bu sürecin adı başkalaşım olduğunu öğrendi. Elif, bu kelimeyi unutmamak için eve gidene kadar defalarca tekrar etti. "Zeynep abla, siz birinci sınıftayken kelebekleri öğrendiniz mi?" diye sordu Elif. "Hayır, biz solucanları öğrendik." "Defne abla, ya sen?"
Hayır, biz kurbağaları öğrendik. Elif, kendi öğrendiği konunun ne kadar özel olduğunu fark etti ve büyük bir heyecanla ablalarına anlattı. Elif, kelebekler hakkında kütüphanede bulduğu her şeyi okudu. yirmi binden fazla kelebek türü olduğunu öğrendi. En çok renkli isimleri olanları sevdi. Kahverengi peri, buz mavisi, uykulu turuncu. Eğlenceli isimlere sahip olanlara güldü. Virgül, soru işareti, koca burun. En ilginç isimlilere hayran kaldı. Morfo, zarif hanımefendi, ince kanat. Ama en çok turuncu siyah desenli kral kelebeğini sevdi.
alamulaka nokta com.
Bu kelebekler kışın sıcak yerlere göç ediyordu. Fen bilgisi dersinde Ali öğretmen ertesi gün tropikal kelebek bahçesine geziye gideceklerini duyurdu. Elif, gidecekleri yerin adını unutmamak için eve gidene kadar defalarca tekrar etti. Zeynep abla, siz birinci sınıftayken nereye geziye gittiniz? Diye sordu Elif. Müzeye, dedi Zeynep. Defne abla, ya sen? Akvaryuma, dedi Defne. Elif, kendi gezisinin çok daha farklı olduğunu düşünerek sevindi ve büyük bir heyecanla ablalarına tropikal kelebek bahçesine gideceğini söyledi. Sabah erkenden okula geldi çünkü geziye gitmek için sabırsızlanıyordu. Tropikal bahçeye vardıklarında heyecanı arttı ve mutluluktan sürekli gülümsedi. Kapıda kırmızı ceketli bir kadın onları karşıladı ve kendini tanıttı. Ben sizin rehberinizim. İçeriye girdiğinizde kelebekler üzerinize konabilir ama kanatlarına dokunmamalısınız. Neden biliyor musunuz? Elif hemen elini kaldırdı. Çünkü kanatları minicik pullarla kaplıdır. Eğer dokunursak bu pullar zarar görür, dedi. Kesinlikle doğru, dedi rehber. Adın ne senin? Benim adım Elif, Zeynep ve Defne adında iki ablam var. Hmm, ablalarını tanımıyorum, dedi rehber. Bu durum Elif'i şaşırttı ama aynı zamanda mutlu etti. Yağmur ormanları odasına girdiklerinde Elif hayran kaldı. Çeşit çeşit kelebekler uçuşuyordu ama bir tanesi bile Elif'in üzerine konmadı. Tam herkes dışarı çıkarken Elif elini bir kelebeğe uzattı ama dokunmadı. İşte o an turuncu ve siyah kanatları olan güzel bir kral kelebeği uçup parmağına kondu.
Ama ne yaptıysa kelebek parmağından uçmadı. Geziden dönerken yol boyu parmağındaydı. Geceleyin uyurken bile parmağındaydı. Okulda, derste, her yerde kelebek Elif'in parmağında duruyordu. Artık okuldaki herkes, hatta müdür bile Elif'i tanıyordu. Ama bir gün müdür, "Bu kelebek artık gitmeli" dedi. Elif, "Gitmesi için çok uğraştım ama gitmiyor" diye yakındı. Sonunda Elif'in aklına bir şey geldi. Elif, okul müdürünü, Ali öğretmenini, sınıf arkadaşlarını, Zeynep ve Defne ablasını yanına alarak okulun yakınındaki büyük parka götürdü. Parkta serin bir rüzgar esmeye başladı. Kelebek merkezinden gelen rehber elinde kocaman bir torbayla Elif'i bekliyordu. Rehber torbayı dikkatlice açtı. İçinden bir kral kelebeği çıktı. Etrafına bakındı ve kanat çırparak uçtu. Peşinden on tane daha, sonra on tane daha. Derken gökyüzü turuncu ve siyah kelebeklerle kaplandı. Zeynep ve Defne neler olduğunu merak etti. Rehber onlara bunun bir göç olduğunu açıkladı. Rüzgar Elif'in saçlarını uçurdu ve kelebeğinin kanatlarını okşadı. Kral kelebeği sanki Elif'e hoşça kal öpücüğü veriyormuş gibi burnuna kondu, sonra kanat çırparak havalandı ve arkadaşlarına katıldı. Ağaçların üzerinden süzüldü, evlerin üstünden geçti ve gözden kayboldu. "Elif" diye seslendi müdür. Herkes Elif'e döndü. Elif'in kalbi hızla çarptı. Kesinlikle üç kardeş arasında üçüncü kez müdürün odasına gönderilen tek kişi olacaktı. Ama müdür gülümsedi. "Bu gerçekten harikaydı," dedi. Elif gülümsedi, parmağına baktı, sonra da gökyüzüne. Hala parmağında kelebeğin dokunuşunu hissediyordu. Çok geç olmadan iki ablasıyla birlikte yavaş adımlarla eve döndü.
alamulaka nokta com.